Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum.
Señoras y señores, bienvenidos al partido de hoy.
Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar.
México contra Turquía.
Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo.
Los jugadores están entrando al campo de juego.
Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Meksika Türkiye'ye karşı. Semih Kılıçsoy topu kapıyor. Kaan Ayhan. Merih Demiral. Abdülkerim Bardakçı. Etrafında kimse yok. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Kaan Ayhan. Kontratak şansları var.
Fena bir deneme değildi. Birkaç teknik dokunuşla her şey daha güzel olabilir.
Çok yerinde bir müdahale oldu. Arda Güler. Şahane bir müdahale. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Geçmeyi başardı. Ve korner kullanacaklar. Kısa mesafeli oynuyor. Yakın mesafeden kafa. Arda Güler. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Arda Güler. Ferdi Kadıoğlu. Enfes bir dokunuş. Hakan Çalhanoğlu. Şu ana kadar izlediğimiz kadar için ne söyleyebilirsin Müjdat?
İki taraf da bu temkinli oyundan oldukça memnun duruyor. İkisi de rakibinin açık vermesini bekliyor.
Diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek. Defansın arkasına kontratak fırsatı. Bu sefer pas yerini bulamadı. İlerleyecek bir yol buldu. Vites yükseltiyor. Güzel sıçradı. Gol! Meksika! İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Gol de México, convertido en el minuto 16. Número 9.
Meksika öne geçiyor.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Ferdi Kadıoğlu. Hakan Çalhanoğlu.
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Şuta çeviriyor. Ve top kontrolden çıkıyor. Karşı atak başladı. Ve atakları şimdilik sona erdi. Ferdi Kadıoğlu. İrfan Can Kahveci. Sanırım offside. Evet, offside.
Meksika geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor. Savunmanın dikkati onların üstünde.
Nefis bir müdahale. Kaleyi deniyor. Topa doğru yarış başladı adeta.
Yükseklere çıkıyor. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
İşte şans. Oğuz Aydın. Fırsata dönüşebilir. Rakiplerin arasından uzaklaştırmayı başardı. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Oğuz Aydın. Semih Kılıçsoy. İrfan Can Kahveci. Ve topu tekrar kazanıyorlar. Kurtulmayı başardı. İrfan Can Kahveci ön sezilerini devreye sokuyor. Oğuz Aydın. Arda Güler. Ve top sahipsiz kaldı. Yaklaşık yarım saati geride bıraktık. Yakalayabilecek mi? Kıran kırana enfes bir mücadele. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar. Şut mu? Büyük şans! Gol! Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Takım olarak gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler. Ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı. Asla boyun eğmiyorlar.
Gol de Turquía, convertido en el minuto 31.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Número 8.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Kemerleri bağlama zamanı. İnişli çıkışlı bir maç izleyeceğiz gibi görünüyor.
Hakan Çalhanoğlu, Kaan Ayhan, Arda Güler pası kovalıyor. Oğuz Aydın. Müdahale hiç gecikmedi.
Arda Güler. İşte karşı hücum için fırsat. Semih Kılıçsoy ve müdahale etmeyi başardı. Sert bir müdahale oldu. İrfan Can Kahveci, Semih Kılıçsoy ve top orta. Tehlike. Ah, direkt patlıyor. Hedefini bulamadı. Müthiş bir ayak hakimiyeti. İlerliyor. Hakan Çalhanoğlu. Oğuz Aydın ve müdahale geldi.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Düdük çaldı. Faul. Önemli bir müdahale. Semih Kılıçsoy araya girdi. Güzel hamle. Çok önemli bir müdahale. Adeta şov yapıyor. Hakan Çalhanoğlu alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Hemen müdahale etti. Resmen hoşuna gitti.
Se agregará un minuto al tiempo reglamentario.
Mücadeleyi sevdiği ortada. Çok önemli bir müdahale. Taç kullanılacak. Ve topu rakibe hediye ediyor.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. İki takımın dengeli oyunuyla seyir zevkinin oldukça yüksek olduğu bir karşılaşma izliyoruz. İzleyenlerin hafızalarına kazınan güzel goller ve son düdüğe kadar kıran kırana bir maç.
Señoras y señores, en la pantalla se mostrará un boletín informativo del Departamento de Policía Regional. Y aquí están.
Devre arasına girerken skor 1-1.
Den la bienvenida a los jugadores.
Mücadelenin ilk yarısı tamamlandı.
Böylesine heyecan dolu bir maçta devreyi bitiren düdüğün çalmasını eminim kimse istemiyordu. Umarım ikinci yarıda da bu görsel şöleni izlemeye devam edebiliriz.
Hem oyunun kontrolü hem de skor bazında iki taraf da birbirine üstünlük kuramadı. Durum 1-1. Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve müdahale geliyor. Güzel bindirdi. İlerlemenin yolunu buldu. Vurdu gönderdi. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum. Kontra atağı başlatabilecek mi? Karşı atak geliyor. Arda Güler. Oğuz Aydın. Güzel yakaladı. İrfan Can Kahveci. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Değerli bir fırsat. Çok güzel okudu. Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Güzel bir şut geldi. Kaleci topu rakibe hediye etti. Oğuz Aydın. İleriye doğru güzel bir ara pas. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu.
Arda Güler. Can sıkıcı bir durum. Sağ kanatta güzel performans. Sol kanada oynadı. Oğuz Aydın kafasını kaldırdı. Ve pasa müdahale geldi. Ferdi şut şansı.
La cantidad de espectadores de este partido fue de 44.070.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Kaleye! Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Karşılaşmanın seyri bir anda bambaşka bir hal aldı.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait.
Gol de Turquía, convertido en el minuto 62.
Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Número 20.
Türkiye öne geçiyor.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Ayağını uzatıyor.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Taça çıktı. Türkiye hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor. Kerem Aktürkoğlu oyuna girmek için kenara geliyor. Bu bir süredir beklenen bir değişiklik açıkçası.
Se está realizando un cambio.
Takım sanki daha da kenetlenmiş gibi görünüyor. Bu karşı taraf için açık bir mesaj.
Hakan Çalhanoğlu iyi düşündü ama hayata geçiremedi. Türkiye değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. İleriye oynuyor.
İsabetsiz bir pas. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Zorlu bir mücadele oldu. İleriyi gördü. Deniyor. Başarısız bir deneme.
Meksika kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Cambio en México. Número 8. Entrará al campo número 11.
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
İhtiyaçları olan tek şey şapkadan tavşan çıkaracak bir oyuncu. O da tam olarak bu anların oyuncusu.
Se va a realizar un cambio.
Türkiye bir değişiklik daha yapıyor. Geriye son değişiklik hakları kaldı. Arda Güler. Kaan Ayhan. Arda Güler. Orkun Kökçü.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Türkiye tekrar deneyebilir. İyi ilerledi ama tek kaldı. Topu alıyor. Orkun Kökçü. Uğurcan Çakır. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Kerem Aktürkoğlu. Maçın son 15 dakikasına girmek üzereyiz. İşte karşı hücum fırsatı. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi.
Meksika için çok değerli bir fırsat kaçtı. Neredeyse skoru eşitliyorlardı.
Hakan Çalhanoğlu. Merih Demiral. Ayak koydu.
Ceza sahasına orta. Etrafında kimse yok. Müthiş bir çalım. Arda Güler golünü attı. Devamını arıyor. Semih Kılıçsoy. İleriye doğru güzel bir ara pas. Geçmeyi Kerem Aktürkoğlu. Bunu da atsalardı maç bitmişti.
Kerem Aktürkoğlu rakibe nefes alma fırsatı verdi.
Cambio en México.
Maçı bitirme şansı vardı.
Número 9. Número 10. Entran número 24. Número 16.
Türkiye bir başka değişiklik daha yapıyor.
Kontratak futbol oynamak istediklerinin bir göstergesi olabilir. Karşı ataklarda oldukça etkili bir isim.
Cambio.
Diğer kanada oynamayı tercih etti. Alçak işte şu. Büyük farkla dışarıda.
Etrafı dolu olsa bile denemek çok da mantıksız değildi açıkçası.
Orkun Kökçü. Güzel okudu. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Güzel bir müdahale. Sola oynadı. Topa ilk kim yetişecek? Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Şut çekiyor. Skor tabelasına adını yazdırmaya kararlı ama bu sefer de olmadı.
Türkiye karşılaşmanın iplerini eline aldığının farkında. Tabii durum böyleyken gol bulmaları gerektiğini biliyorlar.
Yeni bir hücum yapmak için vakit kalmadı gibi. Son 5 dakikaya girdik. Alçaktan gönderiyor.
Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Kerem Aktürkoğlu, Hakan Çalhanoğlu, Ferdi Kadıoğlu, Hakan Çalhanoğlu. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Depara kalktı. Kenan Yıldız. Ve şut geldi. Ve top ağlarda. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar.
Meksika oyuncularının bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmesi lazımdı.
Gol de Turquía, convertido en el minuto 90.
Resmen ateşle oynadılar.
Número 19.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Se agregarán 3 minutos al tiempo reglamentario.
Farkın 2 olduğu maçta çok az zaman kaldı. Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor. Dördüncü hakem ilave 3 dakika oynanacağını gösterdi. Hakan Çalhanoğlu, Merih Demiral, Kaan Ayhan, Kenan Yıldız. Tehlikeli olabilirdi ama maalesef buraya kadar maç bitti. Türkiye hiç moral bozmadan geriden gelmeyi başardı. Takdire şayan bir başarı. Başta yaşadıkları aksiliğin üstesinden gelmelerini izlemek oldukça keyifliydi. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Bu maça kesin bir oyun planıyla çıktılar ve maç boyunca da bu plana büyük ölçüde sadık kaldılar. Teknik direktör takdiri hak ediyor gerçekten.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim.
Señoras y señores, tenemos un niño perdido.
Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Al padre de un niño con mochila verde se le solicita amablemente ponerse en contacto con miembros del personal.
Benim teşekkür etmem lazım.